İlk karşılaşma. Cansu.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Sorvivor iki bin yirmi dört tüm Sorvivor sevenleri tarafından merakla bekleniyor. Kadrolar belli oldu mu, yeni sezonda hangi detaylar var, tüm bunlar bu videomda olacak. Videomu sonuna kadar izleyerek Survivor'a ait detayları kaçırmayın arkadaşlar. Sorvivor iki bin yirmi dört All-Star'ın ilk yarışmacısı kim olacak, tüm detaylar bu videomda sizleri daha fazla merakta bırakmadan Nagihan Karadere Acun Ilıcalı'nın Sorvivor Allstar teklifine canlı yayında onay verdi. Yani anlayacağınız arkadaşlar, Survivor'a damga vuran kadın yarışmacılardan biri olan Nagihan Karadere'nin Sorvivor iki bin yirmi dört All-Star ilk yarışmacısı olacağı söylendi. Sorvivor iki bin yirmi üç biliyorsunuz arkadaşlar, ünlüler gönüllüler şeklinde yapıldı. iki bin yirmi dört Sorvivor ise All-Star olarak yayında olacaktır. Acun Ilıcalı bunu iki bin yirmi üç Survivor'ın finalinde belirtmişti. Hatta yeni detaylara değinerek bundan sonra S M S ile elenme olmayacak, kişi kendi çabasıyla Survivor'da kalacaktır diyerek yeni bir sistemin olacağını belirtti. Bizler de iki bin yirmi dört Sorvivor All-Star'ı merakla bekliyoruz. Heyecan verici bölümleriyle bizleri ekranlara kilitleyecektir şüphesiz. Peki kimler Sorvivor iki bin yirmi dört ü merakla bekliyorum. Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Ayrıca yeni detaylar geldikçe buradan kanalından sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olarak tüm detaylardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.